Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler, saygılar, iyi çalışmalar. Baba Tarih Muhammet Öztürk'le Genel Kültür Soru Cevap kampında birliktesiniz. YouTube ve Instagram adreslerinden takipteyiz arkadaşlar birbirimize. Ee, ve YouTube'daki diğer videolarımız sizlerin ilgisine, bilgisine, beğenisine sunuldu. Şimdi anlatacağımız konu, yapacağımız soru cevap çalışması Osmanlı Devleti Kültür Medeniyet. Arkadaşlar diğer e, videolarımıza göre e, biraz daha uzatacağım konuyu. Biraz daha fazla bilgi vermek istiyorum sizlere. Hatta Osmanlı Devleti Kültür Medeniyeti'ni iki ders şeklinde yapacağım. E, ama e, video biraz uzun olması itibariyle e, gerekirse yani dinlenerek dinlemeye çalışın arkadaşlar. Ara vererek dinlemeye, izlemeye çalışın. E, hazırsanız başlıyoruz. Biraz daha tempolu gideceğiz yine. E, fazla e, dallanıp budaklandırmadan soru ve cevapları vereceğim sizlere. Evet, hakkaniyet çemberi nedir? Osmanlı'da toplum düzen ve barışının temeli olarak kabul edilen ve kanun, mülk, ordu, servet, halk, adalet gibi unsurları içinde barındıran bir sistemdir. İşte kanun olması için mülk lazım, mülk için güçlü bir ordu lazım, güçlü bir ordu için servet lazım. Servet olursa halk mutlu olur, halkı mutlu olan yer de adalet olur gibi böyle kısaca cümleleştirdim. Bir çember var arkadaşlar. Bu çembere hakkaniyet çemberi ismi veriliyor. Soru iki. Birinci Murat döneminde ülke padiş hanedanın ortak malıdır anlayışı yerine ülke padişah ve oğullarının malıdır anlayışına geçirilmesinin geçilmesinin sebebi nedir? Yani böyle bir ülke padişah ve oğullarının malıdır anlayışının getirilmesinin amacı nedir? Bunu bir önceki derste de kısaca söyledim aslında. Buradaki amaç taht kavgalarını sevgili arkadaşlar sona erdirmek değil, azaltmak. Azaltmak. Çünkü taht kavgalarını sınırlandırmak. Çünkü burada amcayı, dayıyı artık bertaraf ediyorsun, kardeşi bertaraf ediyorsun. Sadece diyorsun ki çocuklarımdan biri geçsin. Böylece taht kavgaları azalıyor ve merkezi otorite güçleniyor arkadaşlar. Çok dikkat edin. Burada egemenlik anlayışında bir düzenleme var ama rejimde bir değişiklik yok. Rejim yine aynı. Yani yönetim şekli aynı. Yani bu tür değişiklikleri asla rejimde değişiklik olmuştur tarzı yorumlamayın. Çünkü Osmanlı Devleti'nin rejimi monarşi o dönemde. E şimdi padişah var. Öldükten sonra kim geçiyor devletin başına? Oğullarından biri. Yine oğullarından biri geçiyor. Yine monarşi var yani. Bu değişiklikleri egemenlik anlayışında bir düzenleme yapılmıştır tarzı bilin ama rejimde değişiklik olmuştur demeyin. Yorum sorularına dikkat edin diye veriyorum bunları.
Evet, şehzadelerin devlet yönetimi konusunda tecrübe kazanması için sancağa çıkma sistemi uygulanmıştır arkadaşlar. İlk olarak Orhan Gazi döneminde uygulanmış. E, sancaktan yetişen ilk padişah birinci Murat olmuştur. E, daha sonraki süreçte ikinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet sistemin tabii güzel olduğunu biliyor, görüyor ve diyor ki bütün çocuklar bundan sonra, bütün şehzadeler sancağa çıkmak zorundadır diyor. Böylece de e, zorunlu hale getiriliyor Kanunname-i Ali Osman'la ve ilerleyen süreçte de üçüncü Mehmet döneminde kaldırılıyor arkadaşlar. E, kendisi sancaktan yetişen son padişah üçüncü Mehmet. E, bu durum olumsuzluk yaratıyor tabii devlet için. E, belki e, ondan sonraki süreçle bağlantılı olarak işte Ekber Erşet sistemi getiriliyor devletin. En büyük çocuğu devletin başına geçiyor. Taht kavgaları sona eriyor ama sancağa gitmedikleri için devlet yönetimi konusunda tecrübesiz oluyorlar. Bu da devletin e, idari ve benzeri birçok alanda olumsuz etkilenmesine sebep oluyor. Evet, Osmanlı Devleti'nin ilk vezir ataması Orhan Gazi'dir. Orhan Gazi ilk Osmanlı veziri olarak Alaaddin Paşa'yı atamıştır. Vezir Osmanlı Devleti'nde padişahın yardımcısıdır ve genellikle e, vezir olabilmek için önce Beylerbeyliği ve Sancakbey olmak gerekiyordu ama Orhan Gazi döneminde tabii Beylerbeylik, Sancakbeyliği, e, Beylerbeylik sistemi yok en azından. Eyalet sistemi yok çünkü. O birinci Murat döneminde olacak. E, vezirlerin sayısı Fatih döneminde dörde, e, daha sonraki süreçte de yediye sekize çıkıyor arkadaşlar. E, bunun da e, yorumu nedir? Vezir sayısının arttırılması, e, sınırların genişlemesiyle beraber ülke yönetiminin zorlaşmasıyla ilgili. Yani ne kadar geniş toprağa sahip olursan o kadar yönetim zorlaşıyor ve o kadar çok görevliye ihtiyaç oluyor. Ve bundan dolayı da Osmanlı Devleti'nde vezirlerin sayısı zamanla artmıştır. Amaç ülke yönetimini kolaylaştırmaktır. Bunlar bir teşkilatlanma çalışmasıdır. Yine sorularda yapabileceğimiz yorum budur. Evet, hangi padişah döneminde Divan-ı Hümayun'a padişahın yerine Vezir-i Azam başkanlık etmeye başlamıştır? İkinci Mehmet döneminde bin dört yüz yetmiş beşten itibaren arkadaşlar Divan-ı Hümayun'un başkanlığını Fatih bırakıyor ve Sadrazam'a bırakıyor. Evet, bu sadrazamın gücünü arttırıyor. Tamam, doğru. Onun önemini arttırıyor, onu güçlendiriyor. Fakat burada şöyle bir durum var. Fatih burada şunu demek istiyor. Siz diyor artık Divan-ı Hümayun üyeleri olarak bir arada toplanın, konuşun, tartışın. Sonra sadrazam gelsin, bana haber versin. Ne konuştuğunu bana raporunu sunsun. Son kararı ben vereceğim diyor. Bak sen. Yani Divan-ı Hümayun artık bir karar organı olmaktan çıkıp bir danışma organına dönüşüyor bu şekilde.
Divan-ı Hümayun'un başkanının padişah değil sadrazam olmasıyla Divan-ı Hümayun bir karar organı olmaktan çıkıp bir danışma organına dönüşüyor. Fatih diyor ki ben arada gelebilirim ama gelmem ya diyor. Siz konuşun kendi aranızda diyor. Ben diyor yukarıda bir oda var. Bir sonraki sorularda olabilir bu. Kasr-ı Adil diye. Orada ben sizi kafes arkasından, tabi bu kafes sistemi diye düşünmeyin bunu. O pencerenin arkasından sizi izlerim diyor. Belki belli olmaz, belki izlemem diyor. Dolayısıyla Divan-ı Hümayun'da toplantı yapıldığı zaman, devlet adamları konuştuğu zaman acaba padişah orada mı, değil mi? Bu konuda da emin olamadıkları için bazen de böyle açık açık da konuşamıyorlar, çekiniyorlar eleştirme konusunda. Yani bu durum merkez otoriteyi, padişahın otoritesini güçlendiren bir durumdur arkadaşlar. Evet, bakın sormuşum. Divan toplantılarına sadrazamın başkanlık etmesinden sonra padişahın divan toplantılarını dinlediği yerin adı Kasr-ı Adil'dir arkadaşlar. Kazaskerlik Teşkilatı birinci Murat döneminde oluşturulmuştur. Eğitim ve hukuk işlerinden sorumludur. İlk kazasker Bursa Kadısı Çandarlı Halil Efendi'dir. Çandarlı ailesi de yine bu dönemde etkili bir aile. Yine ilk Vezir-i Azam oluyor daha sonra arkadaşlar. Ve Kazaskerliğin Anadolu ve Rumeli Kazaskerliği diye ikiye ayrılması ise daha sonra ikinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet döneminde olacaktır. Evet, nişancı var arkadaşlar. Bir de birinci Murat döneminde ben uzun uzun burada nişancının görevlerini anlatmayacağım size ama iki tane bilgi vermek istiyorum arkadaşlar size. Nişancı örfi hukuk konusunda bilgi sahibi kişidir. Kazasker şer'i hukuk konusunda bilgi sahibidir. Nişancı örfi hukuk konusunda bilgi sahibidir ve padişah Divan-ı Hümayun'da veya başka bir zaman da örfi hukukla ilgili bir şey soracağı zaman nişancıyı çağırır. Gel bakayım, gel bakayım örfi hukuk konusunda bir şey merak ediyorum der. Nişancıya sorar. Örfi hukuk konusunda bilgi sahibi bir kişidir. İkinci vereceğim bilgi de arkadaşlar nişancı e, tımar kayıtlarını tutar. Yani kime ne kadar tımar verilmiş, kime nerede ne toprak verilmiş bunun kayıtlarını tutar. Bunun için de tabii ki tahrir kayıtlarını tutmak, tabu kadastro işlerine e, bakmak da gerekiyor arkadaşlar. Yoksa padişahın tuğrasını belgelere vurmak. Bunu herkes biliyor arkadaşım artık. Lütfen örfi hukuku bil, bir de tımar kayıtlarını bil. Bu bilgiden geçmişe gidersek hani hatırlarsanız Türkiye Selçuklu Devleti'nde de ikta kayıtlarını tutan görevli pervaneciydi. Divanı pervane vardı. Osmanlı'da bu nişancı arkadaşlar. Verdim bilgimi, geçiyorum.
Reisül Küttab hakkında şunu söyleyeceğim arkadaşlar size. Uzun uzun yazdık burada yine. Reisül Küttab, Divan-ı Hümayun'un da nişancıya bağlı olarak çalışıyordu önce. Katiplerin başıydı arkadaşlar. Yani yazma işlerinden sorumluydu. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Fatih döneminde oluşturuluyor Reisül Küttab. Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman döneminde divanın doğal üyesi oluyor. Ya bu ne demek divanın doğal üyesi olmak? Ya sen nişancının yanında hani yardım ediyordun ya nişancıya. Artık sen nişancının yardımcısı değilsin. Doğrudan sen bir Divan-ı Hümayun görevlisisin diyorlar Reisül Küttab'a. Dışişlerinden sorumlu ve bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yıllar arasındaki Lale Devri döneminde dış ilişkilerin artması, elçilerin dışarıya gönderilmesiyle beraber Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda önemi artmış bir divan görevlisidir. Fatih oluşturuyor, Kanuni divanın doğal üyesi yapıyor. Kanuni Sultan Süleyman tabi sadece onu divanın doğal üyesi yapmıyor. Kaptanı Derya ve Şeyhülislam da sevgili arkadaşlar divanın doğal üyesi bu dönemde oluyor. Mesela Şeyhülislam'ı oluşturan kimdi? Hatırlarsanız e, kuruluş döneminde anlatmıştım. İlk Şeyhülislam Molla Fenari'ydi. İkinci Murat dönemindeydi arkadaşlar. E, şimdi Kanuni Sultan Süleyman döneminde ise e, Divan-ı Hümayun'un doğal bir üyesi oluyor Reisül Küttab ve Kaptanı Derya ile birlikte. Evet, Osmanlı Devleti'nde birçok divan var. Ben Galebe Divanı'nı bilmenizi istiyorum sizden. E, Galebe Divanı var, Ayak Divanı var, Mustafız Divanı gibi div, e, divanlar var. E, Galebe Divanı ve Ayak Divanı önemli. Galebe Divanı elçilerin kabulü, ulufelerin dağıtımıyla olan, görevli olan divandır. Bakın Galebe Divanı. Galebe Divanı, elçilerin kabul edildiği divan. Ulufelerin dağıtımıyla ilgili görevli olan divan arkadaşlar. Bu divana Yeniçeri ağası etrafındaki insanlarla geliyor, yemek yiyor. Eğer Yeniçeriler yemeği reddederse biz bu ulufeyi beğenmedik, hadi isyan ediyoruz diyor. Özellikle Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyılında. Evet, Osmanlı Devleti'nde saraya biraz bakalım. Saray üç kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Birun, Enderun ve Harem. Birun sarayın dış kısmı, Enderun sarayın iç bölümü, Harem hükümdar ve ailesinin özel yaşamının olduğu yerdir. Enderun aynı zamanda devşirme kökenlilerin devlet adamı olarak yetiştirildiği okuldur. Enderun Mektebi var biliyorsunuz. Harem de, harem de aynı zamanda bir eğitim kurumudur arkadaşlar.
Burada birçok eğitim, müzikten resme tutun, işte ayakkabıcılıktan sanat işleri, el işçiliğine kadar, yabancı dile kadar birçok şey haremde öğretiliyor arkadaşlar. Birun, Enderun, harem, sarayın üç bölüm vardır. Enderun iç saray olarak, Birun dış saray olarak geçiyor. Birun ile Enderun'u söyledik. İç saray ile dış saray dedik. İşte bunları birbirine bağlayan kapının adı da arkadaşlar Babüs Saade Kapısı diye bir kapı var. Babüs Saade Ağası'na kapı ağası denirmiş. Neyse onu geç ama Babüs Saade kapısını bil. Birun ile Enderun arasındaki yere Babüs Saade kapısı deniliyor. Evet, padişahların culus töreni ile kılıç kuşanma gelenekleri hangi padişah döneminde başlamıştır? Culus töreni padişah başa geçtiği zaman e, Yeniçerilere ödediği bahşiş arkadaşlar, culus bahşişi. Bu e, culus töreni ile, burada culus bahşişini sormuyorum arkadaşlar. Culus töreni ile kılıç kuşanma gelenekleri e, Eyüp Camii'nde başlıyor bu arkadaşlar. Burada e, padişah, hangi padişah döneminde başlamıştır dediğimiz zaman Fatih diyeceğiz. İstanbul'un en yüksek mülki amirini sordum. Evet, bu da benim test hikayesinde sorduğum sorulardan bir tanesiydi. İstanbul'un en yüksek mülki amirini arkadaşlar Yeniçeri Ağası dediler. Sadrazam diyenler oldu. Evet, İstanbul'un bütün işlerinden sorumlu olan görevli, evet sadrazam. Evet, İstanbul'un güvenliğinden sorumlu olan kişi, evet Yeniçeri Ağası. Ama mülki amir dediği zaman idari anlamda İstanbul'un en yüksek mülki amiri yani valisi taht kadısıdır. Kadıların en yüksek derecesidir. İstanbul kadısı dışında işte Bursa, Edirne, Mekke gibi yerlerde, Bağdat, Selanik gibi yerlerde de taht kadılıkları var ve bu taht kadılıklarını padişah seçiyor arkadaşlar. Padişah görevlendiriyor doğrudan. Ee, İstanbul'un ilk taht kadısı da e, tabii Fatih döneminde alındı İstanbul malumunuz. E, Hızır Bey, Hızır Çelebi diyor ki sen Hızır Çelebi'ye sen diyor ki taht kadısın, kadısısın. Evet, Osmanlı Devleti'nde devlet yönetim birimlerine ilk kez hangi padişah döneminde ayrılmıştır? Bunu birinci, bunu kuruluş döneminde de vermiştim kısaca. Uzun uzun birinci Murat döneminde yapılan çalışmaları. Eyalet, sancak, kaza, köy olarak ayrılıyor arkadaşlar. Ve e, bu dönemde en büyük idari birim eyalet. Eyaletler sancaklara, sancaklar kazalara, kazalar köylere, kariye veya kariye olarak da geçiyor. Eyaletlerin başında beylerbeyi, sancakların başında sancakbeyi, kazaların başında kadı var. Bir hukuk işlerinden sorumlu görevli olmasına rağmen aynı zamanda bir idari görevi de vardır. Bunu da lütfen not edin. Kazaların başında bulunan idari görevli kadıdır. Sadece hukuk işlerine bakmaz gördüğünüz gibi.
Evet, İstanbul, Dersaadet. İstanbul'a Osmanlı Devleti'nde verilen isimler. Bunlar eğer bilgileriniz arasında yoksa, çok daha fazlası tabii baba tarih kitaplarımızda var. Bunu lütfen bir yere not alın. Sayalım. Darül Mülk, Darül Hilafetül Aliye, Der Aliye, İslambol, Asitane, Dersaadet. Bunlar İstanbul'un arkadaşlar isimleridir. Bakın bir ağır bilgi olarak görmeyin bunu. Bu artık çok kullanılıyor kaynaklarda. Asitane, Dersaadet, Darül Mülk, İslambol değil mi? Evet, Pençik sistemi hangi padişah döneminde oluşturulmuştur? Birinci Murat döneminde arkadaşlar bin üç yüz altmış iki yılında Pençik Kanunu yapılmıştır. Savaşlarda esir edilen kişilerin beşte biri padişaha aittir anlamında. Padişah için özel bir ordu yapılıyor ki bu daha sonra devşirme sistemine giden süreci, kapı kulu askerlerine giden sistemin de temelidir arkadaşlar. Penç de beş demektir Farsça'da. Evet, Balkanlardaki hangi milletten devşirme sistemi içinde çocukları alınmamasına rağmen daha sonraki yıllarda bu halkın isteğiyle devşirme sistemi içine alınmıştır. Yani diyor ki Balkanlarda şimdi devşirme sistemi var. E, çocuk alıyoruz. Sırp, Bulgar, Macar, Rum. Tamam, doğru. E, Boşnak alıyoruz. Sonra arkadaşlar bir sebepten dolayı Boşnaklardan alınmamaya başlıyor çocuk. Neden biliyor musunuz? Fatih döneminde Fatih Bosna Hersek'i ele geçiriyor. Ve Bosna Hersek'teki, Bosna'daki halka hitap etmek için Boşnakça öğreniyor. Ve halkın karşısına çıkıyor, Boşnakça konuşma yapıyor. Diyor ki halka sesleniyor. Ey Boşnaklar, tabi Boşnakça yapıyor bu konuşmayı. Sizin diliniz, dininiz, canınız, namusunuz, ırzınız benim korumam altındadır diyor. Boşnaklar bundan çok etkileniyor. Koskoca Osmanlı padişahı Boşnaklara seslenmek için Boşnakça öğreniyor. Ve Boşnaklar toplu olarak İslamiyet'i kabul ediliyor arkadaşlar. Ama böyle olunca da bir şey ortaya çıkıyor. Müslüman bir kişi devşirilemiyor. İslamiyet'i kabul ediyorlar ama Müslüman bir kişi devredilemiyor. Ve Boşnaklar diyor ki ya tamam biz Müslümanız ama ya bizden de devşirme kökenli devlet adamı alın diyorlar. Ve Boşnaklar bunun bir istisnası olarak Müslüman olmalarına rağmen devşirme kökenli e, devlet adamı ve asker olarak yetiştirilmek üzere devşirme sistemi içine alınıyor arkadaşlar. Bir numaralı Yeniçeri kimdir? Bunu biz uydurmadık arkadaşlar. Kaynaklarda vardır. Şimdi Yeniçerilerin biz e, gruplara ayrıldığını görüyoruz. Orta adı verilen gruplara var. İşte birinci orta, ikinci orta, üçüncü orta, dördüncü orta ve her ortanın içinde de belirli bir sayıda Yeniçeri var.
İşte padişah birinci ortanın bir numaralı yeniçerisi. Bu ortaların içindeki yeniçerilere numara veriyorlar. Padişah demiş ki, normalde padişah bir devşirme sisteminden gelen bir kişi değil. Sırp, Bulgar, Macar, Rum değil. Ama Yeniçeriler padişahı koruyan özel askerler. Kapı kulu askerler bunlar. Padişahın kapısının kulu olan askerler. Padişah demiş ki ben bir numaralı Yeniçeriyim demiş. Ben de sizdenim demiş. Tabi duraklamada on yedi on sekizde de padişahları ortadan kaldıracaklar bu Yeniçeriler. Bir numaralı Yeniçeri'ye saldıracaklar. Genç Osman'ı öldürecekler ya. Daha ne olsun. Ama devletin güçlü olduğu dönemlerde de mükemmel hizmetlere dokunmuş. Evet, hankah nedir? Hankah, hangah nedir? Dervişlerin sohbet ve zikir için toplandıkları, bir süre ikamet ettikleri, bazen inzivaya çekildikleri mekanlar için kullanılan bir kelimedir. Tekke, zaviye ve dergah anlamında da kullanılmıştır. E, dervişlerin yatıp kalktıkları odalar, hem ibadethane, hamam ve mutfak gibi yerlerin bulunduğu mimari yapıdır arkadaşlar hangah. Not edin, bilmiyorsanız not edin, videoyu durdurup not edin. Evet, Osmanlı Devleti'nde millet sistemi denilen bir sistem var arkadaşlar. Osmanlı toplum yapısında millet sistemi denilen bir sistem var arkadaşlar. Çok önemli görüyorum çünkü hem K P S S'nin hem Y K S'nin ya her türlü sınavda çıkıyor. Hem genel kültür hem Ö A B T anlamında. Bakın okuyalım ve yorum yapalım buradan. Osmanlı millet sistemi ırk esasına göre değil, inanç esasına göre özerk olarak şekillenmiştir. Gayrimüslimlere hoşgörüyle davranılmıştır. Dil, din, ırk ayrımı gözetilmemiştir. Dil, din, ırk farklılığı ne olursa olsun Osmanlı topraklarında yaşayan herkesin Osmanlı milletinden olduğu kabul edilerek bu esasa göre devlet yapısı şekillendirilmiştir. Budur. Millet sisteminin temellerini Fatih Sultan Mehmet atmıştır. Müslüman nüfus, hakim nüfus olarak milleti hakime olarak ifade edilmiştir. Müslüman olmayanlara da milleti mahkume adı verilmiştir arkadaşlar. Şimdi bir iki cümle ben kurayım burada. Mesela millet dediğin zaman aklına Türk gelir, Sırp, Macar, Bulgar, Ermeni, Arap, günümüzde işte Japon, Çin, Rus, Hint bunlar gelir. Millet dediğin zaman bunlardır arkadaşlar. İngiliz, Fransız, İtalyan. Ama Osmanlı, Osmanlı kendine bağlı bir sistem oluşturmuş ve bu sisteme millet sistemi demiş. Ve millet sistemini ırk esasına göre düzenlememiş, dini esaslara göre düzenlemiş. Müslüman olanlar ve olmayanlar diye gruplandırmış ve gayrimüslimleri, yani Müslüman olmayanları da kendi içinde cemaatlere ayırmış. Ve demişler ki hepinizin Ben Osmanlı millet sistemi içerisinde devlete bağlı olmasını istiyorum. Ama biz Sırpız. Sırp yok. Macarım ben, Bulgarım yok o. Öyle bir millet kabul etmemiş Osmanlı. Millet olarak var ama oluşturduğu millet sisteminde kabul etmemiş. Hayır. Siz cemaatsiniz, dini grupsunuz, gayrimüslimsiniz ve hepinizin kendi içinde özellikleri var. Özerklik veriyorum size. Dilinizde, dininizde, inancınızda serbestsiniz demiş. Tabii bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra Osmanlı millet sistemi darbe alıyor. Çünkü azınlık isyanları çıkıyor arkadaşlar. Okey. Tamam. Su içeyim ben. Dikey hareketlilik nedir? Bir de yatay hareketlilik var. Onu da söyleyeceğim tabii ki. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde köydeki bir çocuk devşirme sistemine alınıyor. Yetiştiriliyor, eğitim alıyor. Ta sadrazamlığa kadar yükselebilir. Arada vezir olur, nişancı olur, yeniçeri ağası olur, yeniçeri askeri olur, fark etmez. Ama belirli bir sistem çerçevesinde halktan alınan çocuklar devletin en üst kademesine kadar padişahlık hariç yükselebiliyor. Yani bir mevki makam e, şeklinde üst makama kadar yükselebiliyor. İşte bunun adı dikey hareketliliktir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde eğitim alan, liyakat sahibi, şartlara sahip herkes e, devlet kadrolarında yönetici olabilir. Bulunduğu makamdan daha üst bir makama yükselebilir. Günümüzde de böyle arkadaşlar. Yani evet, yatay hareketliliği anlatalım. Şimdi bir örnek verecektim, vermeyeyim. Yatay hareketlilikte arkadaşlar bir şehirden başka bir şehire gitmek gibidir. Bir yerden bir yere göç etmek gibidir. Nüfus hareketidir. Örnek veriyorum, sen okumak için işte Kütahya'dan Ankara'ya gittin. Bu bir yatay hareketliliktir. İşte öğrenciydin, öğretmen oldun. Bu dikey hareketlilik. Sonra müdür oldun. Baş, cumhurbaşkanı oldun, bakan oldun. Bu dikey hareketlilik. Ama yatay hareketlilik bir yerden bir yere göç etmektir. Mesela e, Balkanlara yapılan göç hareketleri yatay hareketliliktir. Balkanlardan Osmanlı'ya yapılan göçler birer yatay hareketliliktir. Fatih, Fatih ya, Fatih ya. İlk kez resim öğrenimi alması için Avrupa'ya öğrenci gönderiyor. Sinan Bey'i İtalya'ya gönderiyorlar arkadaşlar. Ve daha sonra ilerleyen dönemde de kendisi Bellini'ye resmini yaptıracak biliyorsunuz. Venediklerle yaptığı anlaşma çerçevesinde Bellini'yi istiyor. Resmini yaptırıyor. Kendisi de öğrenci gönderiyor Avrupa'ya. Ressam olsunlar diye.
Süleymaniye Camisi denilen ünlü bir cami var biliyorsunuz. Mimar Sinan'ın kalfalık dönemi eseridir. Kubbesinin etrafındaki yazıları yazan Hattat Ahmet Karahisari'dir. on altıncı yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamıştır. Ee, geçtiğimiz yıllarda buna benzer sorular geldi. Ahmet Karahisari, Şeyh Hamdullah gibi kişiler e, hangi sanatta ünlüdür diye. Hattat arkadaşlar bunlar. E, bu sefer de kimi sorarlar, neyi sorarlar, hangi padişah döneminde yaşamıştır derler. E, Süleymaniye Camisi'ni sorabilirler. Ahmet Karahisari, Afyon'lu arkadaşlar. Afyon'da da Ahmet Karahisari Kültür Merkezi falan var yani. Evet. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi. Devam. Evet arkadaşlar, kültür medeniyetin birinci dersini bitirdik. Kültür medeniyetten çok soru gelebileceği için ben bundan bir ders daha yapacağım izninizle. O derste lütfen takip edin. Ee, görüşmek üzere.